Çukurdalar, çukurdalar.
Şu.
Künye çaldım.
Aa!
Nice.
Bak bir.
Ya buranın C'yi ortaya koymuşlar ya. Herkes yerde Z'ye basıp yatıyor abi.
Ya oyunu zaten herkes yatıyor abi. Çok şey ya, dip dibe ya. Açık alan olsa bu kadar yatamazlar işte.
Kirve o security bot hatası alan hala burada mı?
Hasan burada mısın? Chat'teydi.
Tamam gelsin Discord'a halledelim.
Dur Hasan burada mısın Hasan? Bas abi. Ömer abi soldan devam değil mi D'ye?
Aynen, ben direkt D'ye buradan gidiyorum da aldılar D'yi.
Ömer abi bak geçen buraya çıktım. Bak bak neredesin? Fight'ta mısın? Bak şura var ya abi.
Valla.
Nereydi lan? Aha şura yıkılıyor abi. Bak şuraya çıkıyorum. Oradan görmüyorlar.
Nereye?
Bak. Klimanın üstü.
Oraya mı?
<laughs>
Onu kapatırlar o bugu.
Görmüyorlar abi oraya çıkınca.
Arkalayabiliriz.
Geldim seninle.
Oo, ne o arkalaması? Adam burada.
Aldım abi ikisini.
Tamam.
Arka geldi Ömer abi. Kalabalıklar. Birini aldım. İki kişi daha var.
Ben diğer soldan giriyorum.
Oo 3 kişiymiş. Evo 6 kilo almışsın lan. Ne yapıyorsun oğlum? Sakin. Ömer abi gelemiyorsun galiba. Ben öldüm. Adam öldüğüm yerdeler abi.
6 kişiler burada. Çok kalabalık.
Geliyorum.
Beni de alırlar.
Ömer abi basacaklar buraya.
Künye çaldım.
Aa!
Nice.
Bak bir pompalı sıktım adam hem de iki defa. %30 canı kalmış.
Evo dikkat et ha, buradalar.
Evet.
Karşınızda 3 kişi. 3 kişi burada sağda 3 sağda 3 kişi.
Medik attım Ömer abi. Bomba yenilemesini çok geç yapıyor ya.
Bekle, bekle.
Ya bütün tırlar kaldı yani.
Yatalak. D'de hala adam gösteriyor. Tamam gitti. Buradan geldi. Aldım iki kişi. Tamam, nereye gidiyoruz? Sesim geliyor mu?
Geliyor da çok.
Geliyor geliyor.
Ben şu an çatışmadayım.
Geliyorum yanınıza. Oo Ömer abi çok kötü kalmışsın. Aldım bir kişi.
Ha iki kişi aldım da.
Aa sol, arkan geldi, arkan geldi, dikkat et.
Ben arkadan yedim ya.
İşte arkan geldi dedim ya abi.
Bura onların bölge.
Sağ mı geliyor? Evo sol. Aldım birini Evo.
Evo dikkat et, buradalardır.
Burada burada burada.
Nerede? Arkan lan, nereye gittin?
Ne?
Aldım onu.
İçeride 3 varmış.
Ses alıyorum ha. Aynen buradalar kanka.
Ortadayım ben, C'ye geldim.
Aynen C'deler, sağdalar. Evin içi. Kanka çok beyaz bulut şey toz oluyor. Göremiyorum ya scope açınca. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama.
Çok fazla değil.
Allah ben çok şey yaşadım ya scope'ta. Bug'lar maglar.
Ses var lan. Kanka be, aldım ben senin sesini de. Aldın değil mi onu?
Aldım aldım. Daha var ama sanki.
Gel sana kit atayım, gel, nereye gittin?
Yok. Gel ben bu tarafta.
Buradalar ha. Önümüz önümüz. Yandan da yedik sağda. Dikkat et. Adam var hala. Dikkat et. Tamam, temiz.
Lan bırak. Hayır ya.
E'ye bas, bırakır kanka.
Geç bastım aynen.
Mouse çok geç dönüyor. Sizde aynısı oluyor mu?
Ne oluyor ben anlamadım.
İkili çatışma sırasında karşı karşıya geliyorsun ya, mouse çok zor dönüyor. Çok hantal.
O öyle bir şey olmadı bende ama ben. Aa, eve girmiş adamlar. Kanka hiç finisher attınız mı?
Finisher attım işte, az önce attım bir tane ben.
Adam kulesini çekiyor.
Künye sökmedi. Klasik Battlefield.
Abi yapma gözünü seveyim ya. İnanılmaz var ya, hitrek ya da input gecikmesi var abi. Hem de felaket.
Ev orada adam var.
Aldım onu. C'nin orta full.
Nereye geleyim desteğe?
O köşeden C'yi vursan. Korktun mu roket gelirsin.
Çukurdalar, çukurdalar.
Temiz şu an.
Lan,
C'yi aldık.
lan yapma. Aa, çıldırtacak.
Nereye gidelim?
Abi E'ye gidelim. Ya ben E'ye gidiyorum.
Ömer abi etrafın adam dolu ha.
Oğlum bak.
Abi bu tank böyle vuruyor ya, ben çıldıracağım ya. Sanki boncuk atıyorum ya. Tankla sıkıyorum adama ya.
İşte çok kötü. O çarpma şeyi var ya, etrafa vermiş olduğu zarar, onun nasıl yapacaklar bilmiyorum. Burada adam var.
Tank var arkanız. C'ye gelmiş. Bak adamlar ne güzel tanklarını besliyorlar ya. Aldılar. Roket atıyor abi adam. Oh mis. 3 bölgeyi biz aldık mı? Gerisi fıs.
Ama öbür tank daha güzel ya.
Lan yapma nasıl? Oha. Ah be kaçamadım. D'ye kalabalık geliyorlar daha.
Ya ben o kadar tov atıyorum sana, bomba atıyorum. Nasıl düşmüyorsun abi sen? Şaka mısın?
Tankı nasıl tamir ediyoruz ya?
Kanka tamir noktaları var. Bak öldük.
Ben sana elle destek çıkayım dediydim de.
Of. Şey alman lazım onun için. Engineer.
Tamam. Tank alırsan ölünce alırım.
Yok ya, sıktı.
Tankın oynayışı biraz sarmıyor ya.
Yani güzel de aslında. Tank geldi. Bana oynadı direkt ya. Bir de tank geziyor.
Zaten kazandık ya. Şu karakter titremelerini falan önüne geçerler inşallah.
Nice. 21'e 5. Evo 54 kill nasıl aldın lan vicdansız.